Selamlar arkadaşlar, Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, bugün neyi konuşacağız? Birçok insan bana şunu soruyor. Abi coin versene bize. İşte bize coin ver. Hangi coinleri alalım? Ne yapalım? Ne diyorsun? Neler doğru, neler yanlış? Bugün bu konuya biraz değinelim. Aslında anlattığım videolarım vardı bunu arkadaşlar. Bunu bir toparlayalım isterseniz. Bizlere ulaşmak için her videomuzun altında mail adresimiz var. Bizden destek alabilirsiniz. Sepetlerinizi incelettirebilirsiniz. Coinler alabilirsiniz arkadaşlar. O beklediğimiz yükselişler ve onların o yükselişlerin sonuna kadar ki süreçte bizimle yol yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Twitter hesabımız yine aşağıda. Instagram hesabımız yine aşağıda arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar konuya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bugün bir tweet attım zaten. Şimdi düşünün, herkes herkes sürece inanıyor kriptoda. Mesela şu anda piyasada tık yok değil mi? Fiyatlar düşmüş, yükselişler gelmiyor. Böyle bir ortamda farz-ı misal söylüyorum. Herkesin inan- inandığını, yani o yükselişlerin geleceğine inandığını bir düşünün önce. Herkes diyor ki evet o gün gelecek, o yükselişler olacak. Bak ama herkes böyle düşünüyor. Düşün. Herkes olumlu bakıyor yani piyasaya. Şimdi bir şey soracağım. Herkese böyle bir noktada, böyle bir hususta para herkese yeter mi? Yani herkes inanıyor bak. Herkes para kazanacağını düşünüyor, inanıyor. Para nasıl yetecek? Şey gibi düşün. Herkes üniversiteyi okuyor. Herkes iş mi buluyor? Hani öyle düşün biraz. Hani bir çağrışım yapsın yani. Dolayısıyla transfer, paranın transferi nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? yüzde doksan beş inanmayacak, yüzde beşe parayı transfer edecek. yüzde beş kim? İnanan taraf. Ya herkes zaten arkadaşlar bakın, herkes inansaydı bu piyasa ayakta kalabilir miydi ya? Onun için şimdi sağda solda piyasa düşerken, küfreden, yükselirken böyle aşırı iyimser olanlara bakmayın. Bunlar bir ölçüt değil, bu bir metrik değil. Ama o arkadaşlara tabii teşekkürler yüzde doksan beşi oluşturdukları için. Çünkü onların e, varlık transferi inananlara doğru akacaktır. Bir kere bunu önce söyleyeyim. Dünyanın hiçbir piyasası, finans piyasalarına baktığınız zaman yatırımcıların hepsini zengin etmez arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değil. Bunu anlattım zaten sizlere. Şimdi gelelim konumuza. Konumuza gelelim. Evet arkadaşlar. Çok soru geliyor. Diyor ki benim işte şöyle coinlerim var. Şunları aldım, bunları aldım. İşte nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Doğru olanlarımı aldım falan filan. Onlardan bahsediyorum. Şimdi ben bir kere Türkiye'de insanların yüzde doksanından fazlasında şu coinlerin olduğunu biliyorum.
Eigen, Etherfi, V L D, A R B, Celestia gibi coinler. Belki bir de D Y M'yi koyabiliriz falan filan. Bu coinler alın almayın videosu değil bu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir örnekleme yapacağım ben bu coinler. Türkiye'de insanların yüzde doksanında bu coinler var. Şimdi bu coinlerin ortak noktalarına ben bakıyorum. Çoğunda kilit açılımı diye bir bela var. Kilit açılımı diye bir bela var bu coinlerde. Bu coinler ben fenomen coinleri olarak adlandırıyorum bu coinleri. Bu kadar insanda varsa, bu kadar insan sizce araştırıp da mı aldı bunları? Ben hiç zannetmiyorum. Şu saydığım coinleri, çünkü kime sorsan mesela adam bize mail atıyor. Abi Eigen, Etherfi, V L D, A R B. Öbürü mail atıyor. Abi Eigen, Etherfi, V L D, A R B. Hep aynı. Hep, hep aynı. Bak tekrar ediyorum. Bunlar yürümez, iş yapmaz anlamında demiyorum. Ben bir şey anlatacağım burada. Bakın bir şey anlatacağım. Yoksa ben şimdi bunlar üzerinden örnek veriyorum. Bu, bu coinlerin hareket etmeyeceği anlamına gelmiyor. Hareketlerini yapacaklar yükselişte. Hiçbir lafım yok ona. Ama kaç kişi canı gönülden bunları araştırarak aldı? Şimdi ben sorsam mesela desem ki bana Eigen'i anlat bakalım. Nedir Eigen? Bana V L D'yi anlat. Kaç kişi anlatabilir? Niye anlatamaz? Niye anlatamaz? Fenomeni kopyaladı. Fenomene aklını kiraya verdi. Neyse almışsın madem. Bak ben söylüyorum diye böyle panikle sat, tut falan o öyle bir şey değil bak. Tekrar ediyorum, videoyu iyi anlayalım arkadaşlar. Ben coin alırken, daha doğrusu almadan önce, önce çok hassas olduğum bir nokta var arkadaşlar. Çok. Ayı sezonundaysak, bak ayı sezonundaysak, piyasada tık yok, hacim yok, likidite yok falan filan. İyi bir durumda değiliz diyelim yani. Fiyatlar düşüyor falan filan neyse. Abi vesting yani kilit açılımı. Gideceğim bakacağım ben. Ben almıyorum abi, hamallık yapmıyorum yani. Ben çantacı mıyım yani, milletin malını taşımaya mı geleceğim? Ah yapmayın arkadaşlar. Adam bunları alıyor olmadık zamanda. Bak olmadık zamanda. Tutmuş bunları. Kardeşim bunları al alma sorunu değil. Alabilirsin ama yanlış yerde aldığın zaman bela bu sefer patlıyor başına. beş yüz kez anlatmışımdır. Dedim ki bir coin'i almadan önce o coin'e kurumsal kaçtan giriş yapmış, toplamış malı ona bakın. Kaç kişi baktı mesela bunu? Kaç kişi öğrendi? Bakmadı. Senin yirmi dolardan bak on dolar, on beş dolar, yirmi dolardan topladığın T I A var ya, Celestia. Bunu kurumsal kaçtan almış biliyor musun? bir dolar. Hatta düştü, elli sente kadar da düştü. Bak kurumsalın bile ortalamasına düştü. Sen niye gittin erkenden atladın? Çünkü kilit açılımı bilmiyorsun. Nedir bilmiyorsun. Tokenomics nedir bilmiyorsun. Arz ekonomisi. Coin'in D N A'sını araştırmamışsın. Tokenomics nedir? Coin'in D N A'sıdır ya. Bakmamışsın. Şimdi ben bunları satın falan tutmayın demiyorum. Bak o yükselişler geldiğinde hareketlerini yapacaktır. Çünkü bunların içerisinde Ethereum betaları da var zaten. Hareketlerini yapabilirler. Ona bir lafım yok. Ama kilit açılımlı coin'i sen alıyorsan, hele de erkenden, hele de olmadık zamanda alıyorsan bu hamallıktır. Bu çantacılıktır. Ha. Bunun başka bir izahı yok. Bunu başka bir şekilde izah edemem ben.
Ben her zaman insanlara şöyle dedim. Dedim ki ben kilitli coinlerin kapısını çalmıyorum fazla. Çok özel bir projesi olur. Tamam, çok şey olur falan filan. Ayrı istisnaları hariç tutuyorum. Ama o kilitli coin'i alacaksam, onun kapısını çalacaksam bile onun iyice ezilmesini bekler, öyle çalarım. Bazısı aylık kilidi fena açıyor. Bazısı yıllık açıyor. Bazısı günlük günlük yani günlük ama küçük tutarlarda açıyor. Bu ne demek biliyor musun? Malı tak boşaltıyorlar insanların üzerine. Tak kilit açılıyor, malı boşaltıyorlar. Ve talep yoksa, talebin olmadığı bir dönemdeyse bu, o malı çok fena ezer. Onu size söyleyeyim. Ya yirmi dolardan bir coin'in elli sente düşmesi ne demek ya? Düşünün yani arkadaşlar. Onun için bu ana kriteriniz olacak. Yani kilit açılımlı coin hiç alınmaz. Yok, öyle bir şey de yapmıyorum. Hani öyle bir genelleme de yapmıyorum. Ki, ya da kilit açılımlı olanlar hiç yürümez. Hayır, öyle bir şey de demiyorum. Abi ben buraya milleti doyurmaya gelmedim. Ben alım noktama dikkat edeceğim. Ben maliyetime dikkat edeceğim. Bana ne abi? Ben dikkat edeceğim. Bitti. Yüksek F D V'li proje. Bak, market cap ile F D V arasındaki farkın, makasın büyümesi hele de ayı sezonundaysa iyi bir şey değil. İşte bu yine vesting'e geliyor. Açılmamış tokenlar var demek ki. Bu kötü bir şey. Onun için ben dikkat ediyorum. Mesela market cap F D V oranı birbirine yakın olmasına dikkat ediyorum. Bak, sana coin vermekten çok daha faydalı bilgiler anlatıyorum. Tabii anlayabilene, anlayabilene. Amacına ve arzına mutlaka bakıyorsunuz arkadaşlar o coin'in. O coin neyi çözüyor? Yani o proje neyi çözüyor? Gelir modeli var mı? Ya da gelir modeli olma potansiyeli var mı? Belli bir topluluğu var mı? Twitter'dan aldığım coin'leri sürekli takip ederim. Ne paylaşıyor bu adamlar? Ne paylaşıyor? Yolunda gitmeyen bir şey var mı? Yok mu? Verilen sözler tutuluyor mu? Tutulmuyor mu? İnsanımız öyle bakkaldan, manavdan domates alır gibi coin alıp sepet yapıyor. Yani tabii böyle olunca da mutlaka bunlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ki ne fark eder? Yani zaten piyasa aşağı gidiyor falan. Yükselişler geldiğinde anlarsın benim ne demek istediğimi. Yükselişler geldiğinde kaliteyle kalitesizi birbirinden sen de ayırt edeceksin de tabii o, o noktaya kalmadan önce ayırt et. Önemli olan nokta odur. Sepetimde mesela neleri koyarım? Şöyle bir dönemde mesela ben genel olarak bir sepet yapacağım diyelim. Abi mutlaka e, Bitcoin ve Ethereum kaçınılmaz zaten. Onlar olacak sepette. Hiç kaçarı göçeri yok. Bitcoin ve Ethereum çünkü ana iskelettir. Bir kere onlar zaten onları almadığı için insanımız bu duruma düştü. Özellikle Bitcoin'i. on altı K'dan almadın. yirmi K'dan alabilirdin, almadın. yirmi beşten alabilirdin, almadın. otuzdan alabilirdin, almadın. kırktan alabilirdin, almadın. İnatla, ısrarla almadın Bitcoin'i. Demek ki neymiş? Bitcoin kripto paralara yatırım yapıyorsun diyelim. Bitcoin ve Ethereum ana iskelet olacak. Bu kaçarı yok. Onu söyleyeyim. Akabinde de R W A olacak. Ama R W A'da da her şeyi topla cümbür cemaat sepete at demiyorum. Yani gerçek dünya varlıkları. Çünkü tokenizasyon çok önemli bir boyuta ulaşıyor, ulaşacak, daha da gidecek bu iş yani.
Yapay zeka koyarım. DeFi hele başta o DeFi olmalıydı. Merkeziyetsiz finans arkadaşlar. Merkeziyetsiz finans projeleri, kaliteli olanlar kesinlikle sepete koyarım. Bakın söylüyorum size açık açık net bir şekilde söylüyorum. Ondan sonra bunları mutlaka böyle bir dönemde sepetimde bulundururum. Onu da söyleyeyim. Ve dediğim gibi X'te yani Twitter'da da mutlaka takip ederim aldığım şeyler. Öyle aldım tamam hadi eyvallah ben gidiyorum falan. Hayır öyle bir şey yok. Takip edeceksin. Takip edeceksin. Onu da söyleyeyim. Borsa listelemeleri. Borsa listelemeleri, listelemelerine bakın arkadaşlar. Yani iş Binance'e, Coinbase'e, Robinhood'a kadar uzandıysa artık çok fazla bir borsa listelemesi bekleyemeyiz. Ama tabii orada listelendi diye bundan sonra ya da geçmişte bir hareket yaptı diye artık hareket yapmayacağı anlamına da gelmez. Öyle bir şeyi de kastetmiyorum ama mesela Tier iki borsalarda listelidir ama Tier birlerde henüz listelenmemiştir. Bu avantaj olabilir. Tabii ki de avantaj olabilir. Yani borsa listelemesi sonrası doğru zamanda listeleme yapılırsa bu coin'in fiyatına tabii ki de etki edebilir. Enflasyonuna bakın o coin'in. Enflasyonuna bakın. Deflasyonist mi yoksa enflasyonist mi? Nedir tam olarak durum? Mutlaka bunları da inceliyorsunuz. Kurumsalların coin'inize kaçtan girdiğine bakın. Öğrenin bunu arkadaşlar, öğrenin. İnsan nasıl buna bakmaz ya? Birçok insan bunu da bilmiyor. Nasıl? Ya ben inanılır gibi değil. Nasıl bakmazsın ya? Talep olacak mı o ürüne? Alıyorsun onu da. Talep olacak mı? Amacı ne mesela bunun? Vay be dedirtiyor mu insana? Rakipleri var mı? Mesela almışsın sen bir projeyi. Örnek vereyim. X coin, A coin, B coin, Y coin neyse almışsın. Onun rakipleri kim? Aynı kulvarda hareket eden, çalışan başka kim var? Hangi proje var? Bak, et, bunlara bakacaksın. Hacim ve likidite şu anda tabii düşük olabilir ama genel anlamda baktığımız zaman proje kendini o anlamda da belli ediyor. Gerçek kullanımı. Bunlara bakacaksın. Cüzdan dağılımı. Şimdi düşünsene bir tane cüzdan coin'in örnek veriyorum yüzde yirmi otuzunu tutuyor. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Cüzdan dağılımına da tabii bakmıyor insanlar. Çok yanlış. Onun için söylüyorum size arkadaşlar. Bilmiyorsanız destek alabilirsiniz. Doğru ürünü seçmede destek alabilirsiniz. Ben her zaman şunu söyledim sizlere. Bakın. Bu kadar ızdırap, bu kadar bekleme, bu kadar şeyin üstüne bir de yanlış sepetle yanlış bir şekilde o yükselişlere girmek arkadaşlar yani finansal anlamda çok kötü adamı yorar. Harap eder yani. Çünkü dört beş sonra dört beş yılını daha yiyebilir yani. Mahvedebilir. Onun için söylüyorum. O fenomen sepetlerini sürekli kopyalamaktansa aldığınız ürünleri mutlak suretle araştırın. Biz burada bir şeyler alıyoruz, yatırım yapmaya çalışıyoruz. Ben öyle sağın solun dediklerine göre hareket edemem arkadaşlar. Böyle bir kafa yok. Yani sağın solun dediklerine göre ben kalkıp burada iş yapamam yani. Bu bu şekilde olmaz. Bu saydıklarımı anlattığım videolarım var aslında. Şimdi yeni gelen takipçiler için dedim ki bir daha güncelleyelim. Bunlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bunlar yani hiç es geçilmeyecek maddeler. Şimdi bazıları diyecek ki hani coin vermedin. Dostum dilenciliği kes. Otur araştırmanı yap. Dilenciliği kes. Tamam mı? Bırak şu dilenciliği. Fenomenleri çıkarttın tepeye bak.
iki bin on yedide, iki bin yirmi birde şansa kazara bu kadar takipçi yaptılar. Kazara parayı vurdular. Zannediyorlar ki bu kervan hep böyle gidecek. Sen de onların peşine verip durma. Bak söylüyorum, tekrar ediyorum sana. Bunu söyleyeyim. Bir tanesi de şey yazmış videoların altına. Altcoin boğası kesin gelecek mi? Bırak makroyu, mikroyu, yok şöyle, yok böyle, kesin olacak mı? Gırtlağa kadar altcoin'lerdeyim. Dostum takdir ediyorum seni. İnanılmaz ileri bir zeka seviyen var. Kim sana gırtlağa kadar altcoin'lere gir dedi? Kim sana dedi bunu Allah rızası için ya? Sana kim gırtlağa kadar altcoin'lere gir dedi? Şuna bakar mısın ya? Adam öyle bir olmadık zamanda bir de girmiş ki altcoin'lere. Manevra alanı bırakmamış kendine. Nakit yok. Bak sıfır nakit. Gırtlağa kadar belki de tek noktadan girmiş. Tek coin'e belki o parayı atmış. Şimdi sen bu hataları yapıp gelip faturayı bana mı kesiyorsun yani? Pardon da yani sen dön bir kendine bak önce. Sen yaptığın hareketlerde mantık yok. Yani kabul edilebilir gibi değil. Diyor ki makroyu mikroyu geçelim. Halk ağzıyla anlat bize. Makroyu geçtiğin için, makroyu önemsemediğin için sazan gibi iki bin yirmi ikide sepet yaptın işte. Olay buna geliyor biliyor musun? Sazan gibi gittin olmadık zamanda, bak olmadık zamanda tarihin en büyük parasal bollaşması bitmiş. Pandemiden çıkmışız. F E D bağırıyor resmen, sıkılaşmaya gidiyorum diyor. Belli ki piyasadan likidite çekilecek ve öyle bir durumda kripto para piyasası zaten ezilir. Adam kalkıyor böyle bir zamanda sepet yapmış. Yıl olmuş iki bin yirmi altı, gelmiş bize fatura kesiyor. Ben mi sana dedim git yap diye? Kendine gel ya. Yanlış şeyleri ısrarla yapıp doğru sonuçlar bekleyemezsin yani. Böyle bir kaide yok. Böyle bir şekil yok. Makroya işte ne... F E D musluğu açmadan hayırdır sen altcoin'ler, hayırdır sen altcoin'lerle. Tamam o biliyoruz o yükselişler gelecek elbet. Bir F E D bir noktada sıkışacak. O parayı basacaklar. Eyvallah tamam. Ama es geçtim diye bir şey yok. Makro ekonomiyi alıp tak tepeye koyacaksın. Bitti. Tepeye koyacaksın. Fed'in raporlarını haftalık inceleyeceksin. Biz ne durumdayız? Şimdi bakın bir yatırımcı düşünün arkadaşlar. Bir yatırımcı düşünün. Gerçekleri anlatıyorum. Adam diyor ki içimizi karartıyorsun. Ya arkadaşım yalan mı söyleyelim? Hayal mi satalım ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Demek ki yalan söyleyince daha tatlı oluyorsun bu millete. Yani ben inanılır gibi değil. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ee, musluklar daha tam açılmamış. Daha ortada bir şey yok. Bir de geleneksel piyasalarda adam kılçıksız faiz getirisi alıyor. Bak parayı koyuyor tak içeriye yatırımcı faizini, paranın getirisini hemen şeyini alıyor. Böyle bir ortamda adam kafasız mı ki altcoin'lere gelsin? Demek ki hala doğru zaman değil diye gelmiyor. Ya bakıyorsun arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Piyasada para var. Yani şöyle finans piyasalarında para var.
Gerçekten var, sağlam var. Para fonlarında, para piyasası fonlarında sekiz trilyona yakın para var. Dönüyorsunuz bakıyorsunuz kripto paralarda, stabil coinlerde park halinde üç yüz on milyar dolarlık bir para var. Para var. Bir sıkıntı yok. Bu piyasayı ayağa kaldıracak para var. Hiçbir sorun yok. Ama para risk alacak durumda değil şu anda. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama o günlerde gelecek. Onu demeye çalışıyorum. Tamam? Lütfen buna da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bazen anlatıyoruz, bazen tekrara da düştüğümüz oluyor ama anlatmamıza rağmen hala bak kaç kere ben anlattığım şeyler hala adam geliyor videoların altına yorum yazıyor. E bunu söylemiştin, bunu anlatmıştın. Ya dostum anlatmama rağmen aynı hataları yapıyorsunuz. Peki onu nasıl yapacağız? Bak anlatmama rağmen aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp duruyor yani insanlar. Lütfen arkadaşlar buna dikkat edin. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. O ben o coinleri başlangıçta söylediğim coinleri örnek olarak söyledim. O coinler de yürüyecektir. Hareketlerini yapacak. Bir şey diyemem o konuyla alakalı ama ben maliyetime dikkat ederim. Ee, sözlerim genelleme içermemektedir. Ee, bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hala geç olmadan bizlere ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz, destek alabilirsiniz, ürünlerinizi incelettirebilirsiniz. Doğru şeyleri aldınız mı, almadınız mı, tam olarak durum nedir? Bundan yana da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.